I am not Turkish but akımı tüm dünyada viral oldu. Son zamanlarda özellikle Tiktok'ta trend haline gelen I am not Turkish but videoları yabancılarda akım haline geldi. Türk olmayan kişiler I am not Turkish but dedikten sonra Türkçe bir şarkı seslendiriyor. Bazen müzik eşliğinde playback yapan, bazen sadece kendi sesiyle ezbere Türkçe şarkılar söyleyen yabancıların çektiği videolar binlerce beğeni alıyor. Türkçenin melodik yapısı, hissettirdiği duygu ve şarkıların içindeki hüzün, neşe karışımı insanları gerçekten etkiliyor. Aslında bu akım Türk kültürünün tanınmasında büyük etken diyebiliriz.
I'm not Turkish, but.
Türk müziğine ilgi duyan yabancılar zamanla Türkçe'ye ve Türk kültürüne daha fazla ilgi duyarak yakından tanıma ihtiyacı duyabilir. Peki sen I am not Turkish but akımı ile ilgili ne düşünüyorsun? Fikrini bizimle paylaş. Güncel içerikler ve gündemdeki haberler için Kanal T'yi takip et.